Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayardan ses gelmiyorsa, hoparlör çalışmıyorsa veya hoparlörler çalışmıyorsa onunla ilgili bilgi vereceğim. Bu göstereceğim yöntemlerle büyük ihtimal sorununuz %99 çözülecektir. Öncelikle denetim masasına geliyoruz. Denetim masasında sağ kısmı, arama kısmına hiç buralardan uğraşmana gerek yok. Ses yazıyoruz. Ne arıyorsanız su arama kısmına yazarak ulaşabilirsiniz. Öbür türlü iç içe girmenize gerek yok. Ses aygıtları yönet kısmına giriyoruz. Açıldı. Burayı kapatabiliriz. Kayıttan yürüt kısmında sağ tıklayıp devre dışı bırakılmış aygıtları göster. Bunu çocuklar veya birileri yanlışlıkla kapatmış da olabilirsiniz. Devre dışı bırakmış da olabilirsiniz. Buradan devre dışı bırakılmış aygıtları göster tıklıyoruz ve hoparlörümüz devre dışı bırakılmış. Burayı etkinleştir diyoruz. Bu şekilde sorununuz çözülebilir. Birinci yöntem buydu. Şimdi hoparlörümüz aktif oldu. Gördüğünüz gibi yeşil. Hoparlör aktif. Buradan müzik filan açtığımızda artık ses gelecek. Şimdi bu şekilde olmadıysa diğer bir yöntem var. Diğer yöntemleri de göstereyim sizler için. Buradan sayfamızı da yeni açtık. Yeni yeni bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bilgisayardan anladığım için bilgili videolar çekmeye çalışıyorum. Şimdi tekrar başlat kısmından bilgisayarımıza sağ tıklayıp yönet kısmına tıklıyoruz. Evet, yönet kısmını açtık. Buradan aygıt yönetici kısmından ses, video ve oyun deneticileri yerine geliyoruz. İşimiz neydi? Bilgisayardan ses gelmiyor. Hoparlörden ses gelmediği için ses kısmına bakıyoruz. Evet. Bakın şöyle ünlem olur. Bu aygıtlardan biri yüklü değilse şurada gördüğünüz gibi ses kısmı gördüğünüz gibi bunun burasında ünlem olur. Eğer sizde yazılım yüklü değilse, ses kartı yüklü değilse ünlem olur. Şimdi buraya sağ tıklıyoruz. Bakın ses kısmına geldik, açtık. Buraya sağ tıklıyoruz. Sürücü yazılımını güncelleştir diyoruz. Tıklıyoruz. Güncel sürücü yazılımı otomatik ara. Burada internete bağlıysa bilgisayar sizin için otomatik olarak internetten bulacak. Evet, aratıyoruz.
Gördüğünüz gibi bende güncel yüklü olduğu için böyle çıktı. Sizde bu çıkmaz bulurdu. Siz de ona tıklayıp yükle derdiniz. Yüklerdi. Ondan sonra bilgisayarı aç kapa yaptığınızda ses hoparlörler çalışmaya aktif olurdu. Şimdi alttaki yere geleceğiz. Üsttekini yaptık. Alttakine geliyoruz. Alttakini de aynı şekilde otomatik güncel sürücü yazılımı otomatik olarak ara diyoruz internetten gördüğünüz gibi. Burada da bakalım ne diyecek. Bakın bunda da otomatik güncel sürücü yüklüymüş diyor. Burada eğer ki bu şekilde de olmadıysa özellikler sürücüyü güncelleştir. Buraya tıklıyoruz. Buradan da güncelleştirebiliriz sürücüyü. Veya şuradan özellikler yok pardon. Şuradan sürücüyü güncelleştir. Sürücü yazılımı bilgisayar içinde tara diyor. Bakın dosya belirt diyor. Bilgisayar aygıt sürücü listesini seçmesine izin ver dedi. Gördüğünüz gibi burada bizim ses sürücülerini buldu. Siz şimdi bu sürücü ses sürücüsü yüklü değilse mesela benimki neymiş? AMD işlemciymiş. Siz bunu bilemezsiniz tabii hangisi. Bu ses şeyinin yüzlercesi var. Bunun için ses sürücünüz yüklü değilse bilgisayardan ses gelmez. Bu diğer bütün aygıtlar için de aynıdır. Yani bir yazılım sürücü yüklü değilse o mesela klavyeninki yüklü değilse klavye çalışmaz. Onun için size önereceğim. Şimdi bu şekilde dediğim yöntemlerde olmadıysa Su Driver Booster gibi tarzı bilgisayarın sürücülerini otomatik güncelleştiren bir program. Bunun gibi bir dünya program var. Bunu size önerebilirim. Bu sizin ekran kartınızı, sürücünüzün modelini filan otomatik belirliyor. Otomatik buluyor yani. Sizin bilmenize gerek yok. Buradan sürücünüzü otomatik olarak bu programdan otomatik olarak güncelleyebilirsiniz. Böylelikle buradan yükledikten sonra eğer hoparlörleriniz bilgisayara, kasaya filan doğru takıldıysa %100 sorun çözülecektir. Bunun başka bir şeyi yok yani.
Bu sürücüyü dediğim yöntemlerle %100 sorununuzu çözeceksinizdir. Evet, videoyu uzun tutmak istemiyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Kısa ve öz anlatmaya çalışıyorum. Bilindik en iyi yöntemler bunlardır. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Yeni açtım sayfayı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.